Merhabalar. Benetton'un Unisex koleksiyonu içerisindeki vücut çantalarından biri bu. İnceleyeceğimiz olan ürün. Hatta diğerlerinden biraz daha da farklı olarak epey sade. Yani bir tarz zenginliği de var. Koleksiyon tamamıyla spor bir tarzda ama bunun sadeliğinden yararlanıp en azından biraz daha farklı kombinlerinize de kullanabilirsiniz. Çanta unisex tabii. Yani erkek kadın kullanımında hiçbir sıkıntı yok. Görsel olarak, renk tonları olarak da zaten çok ara renkler. Sadeliğinde de bir farklılık da var. Kalite olarak da çok güzel gözüküyor zaten. Mikrofiber malzeme, bu malzeme çok farklı gösteriyor çantayı. Kenar kısımlarındaki, hatlarındaki keskinlik, bu çanta içini boşaltsanız da aynı formu elde edebiliyorsunuz. Çok dökümlü bir çanta değil. O anlamda da çok başarılı bir model olmuş. Klasik standart vücut çantası, arkadaki kopçaları yardımıyla sağdan ya da soldan takabiliyorsunuz. Tam göğüs altında kalacak şekilde elleriniz serbest. Size rahatça hareket edebilme imkanı sağlayacak. Çantanız da elinizin altında kalmış olacak bu şekilde. Ve birçok detayınıza da hızlıca ulaşma imkanı verecek. Bu kısmı yardımcı gözü. Ana bölmeden bağımsız. Ön kısımdaki şu bölümün hacmini kullanıyor. O fermuarlı bölümüne ulaştığınız kısım. İç kısmında da yine ağız kısmı gayet rahat bir şekilde açılıyor. İçinde de fermuarlı gözü daha var. Kolon askısı çok güzel, tiftiklenmiyor. Teninize temas eden kısımları dolayısıyla tahriş de olmayacaktır. Genelde bu tür çantaların bu askıları en büyük problem olan özellikleri. Benetton bu işi de çözmüş. Şurada da kablolu kulaklığınız için de çıkış yeri hazırlanmış. O açıdan gayet güzel. Herhangi bir renklerden birini sipariş etmeniz durumunda da hızlıca adresinize kargo ediyoruz 2-3 gün içerisinde. Depomuzdaki ürünlerden birini sizin için kontrol edip özenle paketleyip size gönderiyoruz. Sağlıklı iyi günlerde kullanın şimdiden.